Son zamanlarda Çınarcık'ta sizi en çok şaşırtan gelişme neydi?
En son şaşırtan gelişme. Yani şu an o kadar geliyorum, hiçbir değişim yok. Her sene geldiğim aynı. Sadece bu sene değişen tek bir şey var. Sahil boyumuzda oturduğumuz yere soyunma kabini yapıldı. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok.
Beni en fazla bu fırsatçılık şaşırttı. Belediyenin yani belediyeye isim de vermeyelim. Normalde çay bahçesinde 7,5 lira olan çay bayram davasını 15 lira yaptılar. Ve 3 tane yerde, kafelerde farklı farklı fiyatlarla karşılaşıyoruz. İnsanlar buna şaşırdı yani. Neden dedi böyle oluyor dedi. Neden dedi en ufak bir şeyleri dedi fırsata çeviriyoruz dediler. Yani insanlar isyan etti ama artık bilmiyorum duyarlar mı duymazlar. Ya sırf çay olayı da değil. Bizim bu herhalde insanlarımızın doğasında var.
Bu sene İstanbul'dan çok şık beyler, bayanlar geldi. Marmaris, Bodrum çok pahalı olduğu için. Burası daha ekonomik, hem İstanbul'a yakın. Beni şaşırtan birincisi oldu. İkincisi buranın belediyesi çok güzel sanatçılar getirdi. Çok eğlendi gençlerimiz ve biz. Buralara şey koyduk, sandalyeler, çaylar falan getirdik evden. Oturduk, onu izledik. Yani Çınarcık bu sene gerçekten çok farklıydı.
Fiyatlar, sahilin pisliği, insanların çöpü, elindeki çöpü çöp tenekesine atmayıp sahile atması, ne bileyim böyle bir dünya yaşanamaz. İnsanlar insanlara karşı çok güzel davranmalı, saygılı olmalı. Ne bileyim kimse kimseye bir şey söylemiyor, hoppala bir kavga ediyorlar. Başka ülkelerden seyrediyorlar bunu. Ben bir Türk olarak, bir Türk vatandaşı olarak çok üzülüyorum bunları görünce. Yani böyle bizim vatanımız böyle olmaması lazım.
Aslında Çınarcık coğrafi yönden de çok güzel bir yer. Çok da seviyoruz. Ama kıyı kesimlerin bakımsızlığı, temizlenmemesi tabii ki bizi etkiliyor. Yani Çınarcıklı olarak da etkileniyoruz. Üzülüyoruz. Ormanla iç içe, deniz. Aslında çok güzel, çok seviyoruz ama bundan da muzdaribiz temizliğinden dolayı. Özellikle sahil kesiminin temizliğinden muzdaribiz gerçekten.
Yani sahillerin ne gibi yani? Sahillerin pisliğinden mesela hiç memnun değilim bu. Ondan sonra genel anlamda temizlik konusunda gördüğüm kadarıyla.
Şu anda Çınarcık boş. Pahalılık. Herkes istediği gibi fiyat koyuyor. Denetleyen yok. Denetleme yok. Herkes istediği gibi fiyatı koyuyor. Yani artırma yapıyor. Çok pahalı her şey.